Herkese merhaba, ben Zeynep Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anti-peeling bebek örgü iplikleri kullanarak kare bir motif yapımı anlatacağım. Tabi sizler koton iplikler ya da farklı ipliklerle de bu motifleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Ee, şöyle ipimize bakalım. Ee, bebek battaniyeleri, yatak örtüleri, hırkalar birçok alanda değerlendirilebilir bu motif. Ee, tığ numarası olarak üç buçuk milim bir tığ kullanıyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Hadi motifimizin yapımına geçelim. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Ben sihirli halka kullanarak başlıyorum ama dileyenler zinciriyle de başlayabilirler. Şu noktada üç tane zincir yapıyorum. Ve şöyle ipimi tutacağım. Boşluğun içerisine tığıma bir kere dolayarak iki kere de çıkarttım. İkili trabzan yapacağım. Önce iki, sonra iki. Başlangıç zincirimi bir kabul ediyorum. Yanındaki trabzanla iki oldu ve bu şekilde zincir dahil on iki tane trabzan elde edene kadar devam ediyorum. Şu an dört. Evet, zincirim dahil on iki tane trabzan elde ettim arkadaşlar. Şimdi şu küçük olan ipi çekip orta boşluğu kapatıyoruz. Ve başlangıçta yapmış olduğumuz zincirimizin en tepesindekine batıyoruz. İpimi oradan çıkartıyorum. Tığımda bekleyen ilk ilmeğimden şöyle kaydırarak çıkartıyorum. Hala zincirin tepesindeyim. Ve bu noktada bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Tığıma bir kere doladım. Yine aynı zincir yuvasına, yani dibine batıyorum. Burada da ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi yandaki trabzanın tepesine de iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa dört tane trabzan elde ettim. Bu şekilde devam ediyorum. Tüm trabzanların tepesine iki tane trabzan yaparak on iki olan sayımı yirmi dörde çıkartıyorum arkadaşlar. Ee, Sonda yine eklemeyi göstereceğim. Ben de hızlıca devam ediyorum. Evet, yirmi dört trabzan sayısına ulaştıktan sonra başlangıçtaki zincirime yine batıp Şu şekilde ilmek kaydırarak bir tane de zincir yapıyoruz ve e, bu yuvarlak kısmını bitirdik. Şimdi motifimizi kare olarak sürdüreceğiz. Yani yuvarlak başladık fakat kare olarak sürdüreceğiz. Bu ipi de sıkıştırıp ben yine açılma yapmaması adına e, şuradan arkadaşlar bir tane zincir yapıyorum. Bakın şöyle. Daha sonra ip yürütüp e, kesiyorum. Daha sağlam, uzun ömürlü olması adına e, bu şekilde iplerimizi yok ediyoruz. Asla dibinden kesmiyoruz. Bir miktar yürüttükten sonra saklayıp kesin arkadaşlar. Şimdi diğer rengimle devam edeceğim. Evet, yeni rengimle devam ediyorum. yirmi dört tane olan trabzanımın herhangi birinden şöyle ipimi sabitliyorum. Bu noktada şöyle bir, iki, üç tane zincire tamamlıyorum ve bu ipi sıkıştırıyoruz. Ee, tekrar üstüne aldım. Aynı trabzanın tepesine arkadaşlar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Olduğum noktada köşe oluşturacağım için iki tane zincir. Yine aynı noktada iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın hepsi aynı yerde. Zincirimden sonra zincirimi bir kabul ettim. Bir trabzan, iki zincir, tekrar iki tane trabzan. Şimdi motifimizi yavaş yavaş kare formuna çevirmek istediğimiz için sıradaki beş tane trabzanın tepesine yarım trabzan yapıyoruz. Yani tığıma bir kere doladım. Şuradan batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum ve tığımda bekleyen üç tane ilmeği tek seferde çıkartıyorum. bir. Devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane de yarım trabzan yaptım. Şimdi tekrar bir köşe oluşturacağım için bu noktada ikili trabzan yapıyorum. iki tane, iki tane zincir, aynı yerde tekrar iki ikili trabzan. Bakın köşelerim oluştu. Şimdi burada yine beş tane yarım trabzan ve bu şekilde tam bir tur dönüyoruz. dört tane köşe elde ediyoruz. Devam edelim. Burada köşe oluşturuyoruz.
beş tane yarım trabzanımı yapıyorum. Eğer hızlı yaptığımı düşünüyorsanız arkadaşlar, videonun sağ üst köşesinden yavaşlatarak da e, izleyebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Yine sırada gelen trabzanımda köşemi oluşturuyorum. Aynı şeyleri tekrar ettiğim için biraz hızlı ilerledim. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane köşe oldu ve arada beş tane yarım trabzan yapacağım alan kaldı. Onu da yapıyorum. Bakın dört, şuradakini de yapıyorum ve beş. Başlangıç noktama geldim. Hemen şuradan zincirin tepesine batıyorum. Bakın bu sıramız bitti ve yuvarlak olan motifimiz artık kare bir form aldı. Evet, şimdi üst sıraya çıkalım. Yine olduğum noktada üç tane zincir yaparak başlıyorum. E, şu boşluktan önceki son trabzanımın tepesine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu boşluğa geçiyorum. Şimdi boşlukta e, yine geçişlerimiz bu şekilde iki tane ikili trabzan, iki zincir ve olduğum noktada yine boşlukta iki tane ikili trabzan şeklinde olmalı. Bakın yeni bir köşe elde ettik. Şimdi burada görmüş olduğumuz tüm trabzanların tepesine birer tane ikili trabzan yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane e, trabzanımız var. Hemen ilkinden başlayarak ikili trabzanlarla bu kenarı köşeye kadar ilerleteceğiz. E, bu e, üst sıralara çıkmak isterseniz, yani motifi büyütmek isterseniz kendiliğinden artacaktır zaten. E, o şekilde de devam edebilirsiniz. Ben bu sıradan sonra bir de kenar yapıp sizlere motifi sonlandırmış olacağım. Ama istediğiniz kadar büyüklükte devam ederek yapabileceğiniz bir motif. Hemen bakalım. Bakın şurada köşeden sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane oldu. Artık köşe boşluğuma geçebilirim. Köşede iki tane yaptım. iki tane zincir ve yine boşlukta devam ediyorum.
Köşe geçişini oluşturduktan sonra diğer kenarda da yine ilkinden başlayarak trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Köşe yine geçişlerimiz aynı. E, tam bir tur yapalım. Şu noktada tekrar buluşalım. Arkadaşlar köşeden sonra yedi tane trabzan yaptım. Çünkü biliyorsunuz şurada başlarken iki tane zaten yapmıştık. Zincirimize de batarak bu sırayı tamamlıyoruz. Ee, dediğim gibi sizler e, devam ettirerek e, motifinizi büyütebilirsiniz. Ben bir de kenar yapacağım. Sizlere motifimi tamamlamış olacağım. Aynı mantıkla isteyenler devam ediyor olabilirler. Hemen şurada ipimizi keselim biz. Ve kenar bordür için tekrar e, maviyi kullanacağım. Hemen hazırlayıp geliyorum. Motifimin kenar çerçevesini yapıyorum. Herhangi bir yerden yapabiliriz. Ben köşe geçişini daha hızlıca göstermek için şuradan başlamayı tercih ediyorum sizlere. Bakın şöyle önce ipimi şöyle bir sabitledim. Bir tane de zincir yaptım. Şimdi bu ipi sıkıştıracağım. Olduğum noktaya batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktadayım. Şimdi yana geçiyorum. Buraya da bir sık iğne. Yana bir sık iğne. Boşluğa geldim. Boşlukta köşe geçişi olduğu için bir, iki tane sık iğne, iki zincir, aynı noktaya boşluğa iki tane sık iğne daha yapıyorum. Ve şimdi hiçbir trabzan atlamaksızın hepsinin tepesine bir tane sık iğne yapacak şekilde diğer köşeye kadar ilerliyorum. Bu şekilde köşeleri yaparak tam bir tur devam edelim. Devam ettim. Köşelerde yine köşe geçişlerimi yaptım. Bakın son olan sık iğnemi de yapıyorum. Ve burada artık kapatmayı e, iğne yardımıyla yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde ipi bir miktar bıraktıktan sonra kesiyorum. Ve e, iğnemi geçirerek hazırlayacağım. İğnemi hazırladım. Şimdi bu kapatış bize ne sağlayacak? E, motifleri eklerken buradaki e, ilmek sayısıyla buradakilerin aynı olması gerekiyor ve daha düzgün kapanması için bunu yapıyoruz iğneyle arkadaşlar. Bakın şurada yapmış olduğumuz ilk e, sık iğnenin üstüne bir tane sık iğne yapmıştık, zincirin üstüne pardon. Oradan her ikisinden de geçirerek ipimi önden arkaya doğru alıyorum.
Daha sonra bu ipi şöyle öne geçiriyorum. Bakın bu ipim burada kaldı. Son yapmış olduğum sık iğnenin de ön değil sadece arka tek kanadından alıyorum ve şu arkadan da batarak çıkartıyorum. Burada bir tane daha başak görüntüsü elde etmiş olduk. Yani her kenarda bunu sayıyı aynı yapmış olduk. Bakın şu şekilde de elimizle bir form veriyoruz. Daha sonra bunu arkada yine ipimizi dipten kesmeden yürüteceğiz arkadaşlar. Ufak da bir zincir yapalım burada ki açılma olmasın. Düğümleyelim. Ee, ve e, daha önce sizlere ilmek kaydırma sık iğne tekniğiyle bu motifleri eklemeyi de anlattığım videolarım var. Bu videonun sonuna bir oynatma listesi ekleyeceğim. Lütfen onu izleyin. Daha önce baştan sona anlattığım e, battaniye modellerim de var. Onlardan da yararlanarak e, motiflerinizi birleştirip yatak örtüleri, e, bebek battaniyeleri yapabileceksiniz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.